Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz arkadaşlar? Bugün arkadaşlar Edin DŽEKO'nun ülkesi Bosna Hersek, Vişça'nın ülkesi Bosna Hersek. Bosna Hersek'e gidiyoruz bugün. Bosna Hersek'te her şeyi yapacağız. Hem de bu otobüsle. Otuz beş K'lık otobüs gerçekten müthiş diyemeyiz ama güzel bir otobüsümüz. Gerçekten interneti var. Ee, sonrasında mu, e, neydi? Multimedyası var arkadaşlar. Ee, yani içi de güzel, bakalım. Bu otobüsü ilk kez kullanacağız yani. Hiç kullanmadım. Şu an e, boyasını falan her şeyini yaptım. Plakasını falan. Hemen seferlere baş sefere basıyoruz arkadaşlar. Seferde arkadaşlar ilk önce P- Projderol Tuzla mı? Dayı Tuzla ne alaka? Tuzla. Zen Zenica var. E, şöyle yapalım o zaman biz. Buradan buraya gidelim. Buradan buraya, buradan da buraya. Böyle aynen böyle olsun. dört yüz elli beş kilometrelik yol. altmış olsun. Ya da elli beş olsun arkadaşlar. O kadar iyi bir otobüs olmadığı için burayı da altmış beş yapalım. Burayı yet-, kırk yapalım. Burayı gene elli beş. Burayı da gene elli beş. Evet, buraya altmış. Tuzor, Mos, Tuzla Mostar. altmış yapalım neyse. Ee, şimdi saatlerimiz yirmi bir diyor. Hemen saatimizi ayarlayalım. Saat on olsun. Ee, fazla bir yere gitmeyeceğimiz için şöyle yapalım. dört yüz elli beş kilometrelik yolumuz. dört yere gideceğiz. Oyna diyoruz ve başlıyoruz arkadaşlar, bakalım. Güzel bir para. iki nokta üç K'lık bir para alacağız. otuz dokuz bilet satılmış da bu arada. Bir dakika ya. Bu otobüsün içi otuz dokuz kişilik değil. Ha. Bir yerden bir yere gideceğiz ya arkadaşlar. O yüzden e, öyle otobüs satılmış. Bu arada Bosna Hersek'te yağmur yağıyor. <laughs> Bosna Hersek'te yağmur he. Bakalım çalışması nasılmış? Lan ne oldu bir dakika? Ne oluyor oğlum? Bu nasıl çalışıyor lan bu araba? Gerçekten değişik çalışıyor arkadaşlar. Bir dakika. Sesi fullleyeceğim. Sonra göreceksiniz siz onu. O nasıl bir araba çalışı lan? Brırt diye ses geliyor. Bak dit dit diye ses geliyor bir de.
Bosna Hersek'te ilk günümüz olacak bugün.
Sayın konuklarımız, aracımızın hareket saati gelmiştir.
İşte görüyorsunuz otobüsü arkadaşlar. Bakın ön kapısı, arka kapısı var.
Ellerinizi arkanızı dönerek kucağa alın.
Ar- kapılar da güzel açılıyor ha.
Zunuz'da iyi yolculuk verdiler.
Bakın görüyorsunuz otobüsü işte. Çok güzel bir otobüs gerçekten ama. Otobüsteki yolcu yirmi altı, Zenciye, Ze-, Zenciye ne lan? Zenica yolcusu iki, Tuzla yolcusu beş, Mostar yolcusu on beş. Mostar herhalde Bosna Hersek'in, Bosna Hersek'in şeyi. Ee, neydi o? Bir dakika bakın. Şimdi başkenti diyecektim. Şimdi bakın arkadaşlar. Nasıl oluyor? Gördünüz mü? Gördünüz mü arkadaşlar? Öyle bir ses çıkartıyor ki yani. Sanki bomba patlayacak abi. Böyle bir şey mi olur? Neyse arkadaşlar <laughs> gidiyoruz. Gerçekten içi tahta zaten çok iyi. Böyle otobüsleri seviyorum ben. Gerçekten. Arkadaşlar fazla paranız yoksa direkt bunu alın. Onu söyleyeyim ama fazla da o çarptık daha, bismillah abi ya. Daha yeni başlıyoruz abi, yeni başlıyoruz. Yağmur sona erdi bu arada. Çok ses çıkarıyor lan içi. Oo. Patlayacak ya, en fazla kaçta gidiyor bu araba? yüz elli yedi kilometremiz kaldı. seksen bir, bakalım en fazla kaçta gidecek? yüze ulaşabilir ama yüzden fazlaya belki yüz bir, yüz iki. Yok bak görüyorsunuz arkadaşlar. seksen sekiz. Otobüs çok rahat değil ama yine de idare eder demişler. Yani yani öyle. Bu arada doksan beş ile gidiyor. Yokuş aşağı, dur bir dakika, yavaş yavaş. Ama otobüsün şeyini çok güzel görüyoruz ekranını. Bazı otobüslere değişik böyle. Burada çok güzel gözüküyor. Wi-Fi nasıl açılıyor? Hemen açalım Wi-Fi'yi. Multimedyamızı açalım. <clears throat> Of, çok iyi. Gerçekten güzel. Dışa doğru bir bakacağım. Nasıl gidiyor diye. Lan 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 ya, görmedik abi ya. Böyle kazalar çok oluyor abi bak değiştirdiğimde. Direkt şuradan kameraya basıp şuradan göstersen hangi kamera açısı olduğunu üç yüz altmış derecede basacağız. Direkt gireceğiz abi. Bu arada arkası ön gibi gözüküyor. Ön de ön gibi <laughs> gözüküyor. Yani gerçekten enfes bir otobüs. Şöyle bir bakalım önden.
O iyi iyi. Güzel. Gerçekten iyi. Arkada trafik yaptık bu arada biz. Geri dönelim. Evet. Hızlı gitmemiz lazım. Çok hızlı gitmiyor gerçekten yani. sıfır kırk üç müydü bu otobüsün adı bilmiyorum ama. Abi otobüsler birbirine girdi. Böyle bir şey olamaz ya. Çarpması lazım değil mi abi? Ben de olsa çarpar ya. Abi ama böyle olmaz bu oyun böyle ya. Böyle olmaz abi gerçekten de. Böyle olmaz ya. Bu ne ya? Bosna Hersek'te e, Türkiye'yi aratmıyor gerçekten. Hop şöyle. Bundan sonra bir Cezayir yapmamız yok mu? Cezayir. Feghouli ve Ghezzal'ın şehri Cezayir'di. Hatırlamıyorsun. Bir yerde bilmiyorum ama Cezayir olması lazım. Şöyle güzelce gittik. Yağmur yağar bir daha arabayı. Gerçekten müthiş bir araba. En fazla gidecek. Bakalım burada deneyelim. Bakalım kaçta gidecek. Viraj var ama. Viraj olmasa güzel olur ama oradan fazla bir şey gelmez ya. En fazla doksan üç olur. Bakın doksan iki, doksan bir yapma. <laughs> Orta şeritten. Bir de arkadaşlar çok iyi gidiyor şeritlerden. Bazı şeritlere kayıyor. Otobüs çok güzel. Her otobüs güzel. Bazen şeyler var ama her otobüs güzeldir arkadaşlar. Konforu mevcut. Ya yaptım, puan yaptım. yüz oldu arkadaşlar. Fazla zorluyor şu anda. Sakın tamam mı? Başka bir cihazdan gitmiştik. Oradan da izleyebilirsiniz. Bilmiyorum yüzle gittik mi biz, yavaşlayalım burada. Elim elim vallahi elim ağrıdı gaza basmaktan. Zorluyorum zorluyorum olmuyor. <laughs> Olmuyor yani gerçekten. <clears throat> yüzde doksan beş iyi ha. Bu araca göre yüzde doksan beş iyi şu anda. Bakalım. Hızlı hızlı gidelim şuradan. Bu yol Bursa'da da vardı bu arada. Antalya'da, Bursa'da. İyi şey deniz. Gerçekten. Sol sağa dön.
Geldik perona. Gireceğiz birazdan. Evet, şuradan giriliyor herhalde. Oo, burada hiç şey yokmuş. O çubuk vardı ya. Ne güzel işte abi. Her yerde var o çubuktan ya. Çok can sıkmaya başlıyor. Oo, çok iyi park ettik he. Döndük park oldu yani. İyi iyi, çok iyi. Bu aracı beğendim ben. Bu araçla giderim artık. <laughs> Amerika'ya da gitsem bana şey derler, fakir şerefsiz falan derler. <laughs> Yani bu araba iyi aslında ama yani dış görünüşü kötü, içi kötü falan diyorlar ama sürü, sürücü olunca iyi. İnen yolcu iki mi? Biz şu an iki yolcu mu indirdik? Abi o zaman niye geldik? Bir de yüzde yetmiş beş yemek oranı yani. Tuzla yolcusu bir, Mostar yolcusu sekiz, otobüsteki yolcu otuz üç. Biz bir mola vereceğiz şurada. Bunları kapatalım. Of abi, bu nasıl açılıyor? Allah Allah. Neyse. Ne lan? yüz yapmayalım. doksan, dokuz, seksen beş, seksen yapalım. Dur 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 dur. Güzel güzel, çok iyi. Çok güzel dönüyor. Tuzla'ya gidiyoruz. İstanbul'daki Tuzla değil. Ee, şey Türkiye'deki Tuzla değil tabi. <laughs> Aslında mola yapmaya gerek yok ya. İkram verelim. Şu seksen kilometre falan var. seksen olunca ikramı verelim. Gibi. Klimayı açan klima. Arkadaşlar klima değil. Kilima. <laughs> Evet, ikram verelim şimdi. doksan altı oldu. O yüz oldu. Çok iyi, çok iyi abi ya. Şu an bırakıyorum kendimi. Yükseltelim şunu. seksen beşe gitsin. Çok yana doğru. Aa, bir of.
Yani çıkacak. Abi ya. Diyorum ama ya buradan da aracın geldiğini gör. Yani. Abi ya. Al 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 işte abi. Oradan seksen beşe düştü. Oha ya. Nasıl şey? Arkadaşlar arkadaşlar. Yavaş yavaş abla hayran. Buraya atlıyorum. Böyle bir yol vardır belki. Abi yol var. Var. Genelde var. Bulacağım da. Güzel. Yürü ya.
Geldik hele şükür. Bir git abi, bir git Allah aşkına git ya. Ee, çarpacağız. Oo, çok güzel sıyrıldı. Buralar hep böyle küçük küçük terminal mi var ya? Bu çok saçma. Çünkü çok fazla şehir yok Bosna Hersek'te. Sona geldik. Bak, biz başlayalım. Abi ne oldu? Göstermiyor baksanıza abi, boşalıyor. Ama önü kalıyor abi. İnen yolcu altı, otobüs dokuz, otuz bir. otuz bir. Şöyle kapattık. Nasıl acaba? Gezi gördüm haline, bak gözlerinin haline. yüz doksan dört geldi. Yeter mi abi? C yok. Para harcamak istemiyorum ama yani hileli biliyorum. Hileli. Ama para harcamak istemiyorum. Bilmiyorum. Param bu arada gidiyor arkadaşlar hileli. Yani kazandım mesela. Yani bu bir tane bir tane sefer yaptım arkadaşlar. Üç tane on öyle. Şu an burada hiç şu an üç Evet. Başlayalım. Hiç mola yapmadık.
Yeter diye yeter diye biliyordum. Bakalım yetecek mi? Şu an ama yetmeyecek. Yetebilirdi de yetmeyebilirdi de. Garanti olsun alayım dedim. Of abi of, ben bunları nasıl geçeceğim şuradan? Önden araba gelmesin lütfen. Geliyor geliyor abi geliyor. Şu şuraya geçsek girer miyiz şuraya? Çarpmayız inşallah olur. Korkuyorum abi ya. Gitmiyorlar ki, gitmiyorlar. Hiç çarpma çar konuşamadım bak.
Sağa dön.
Neyse. Hepsi aynı şeritten gidiyor. Salak lan bunlar. Vallahi salaklar ya. Hepsi aynı şeritten gidiyor. Baksanıza. Oha yani. Ortadan bas git ya. Bas git. Ak git ya. Ak git. <laughs> Recep İvedik'e bağladık biz de bugün ya. Bugün şarkı söylemedik ama ya. Söyledik mi söylemedik mi bilmiyorum, hatırlamıyorum. O zaman bir radyoyu açalım ya, radyo. Kanallar. Klasik müzik diyelim. Abi gerçekten yani bu ne? Bir şey diyeceğim şimdi. Türkçe. Bu hemen çıkıyor ya.
Tutuştu gönül, kalbi bir taş olsa da
Radyo konuşuyor, ben konuşmuyorum.
söylüyorum, bir kere dinlesen, bak yine söylüyorum, aşk için ölmese de değmez, sana değmez. Aşkın öyle çok büyük ki kimseye boyun eğmez, bilmez, kıymet bilmez. Yaran öyle çok derin ki kimse onu bilemez. Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çaren yok. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur.
Sağdan çıkın.
Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur.
Sağa dönün.
Karşıma bir daha çıkma sakın.
Abi böyle bir şey olamaz ya.
Bence bu asrın hatası olur.
Böyle bir şey olamaz ya.
Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur.
Şarkı güzelmiş arkadaşlar. Kopuyoruz burada, kopuyoruz.
Bir kere sevdi gönül, mevsim bahar olsa da Yandı tutuştu gönül, kalbi bir taş olsa da
Arkadaşlar burada da var, baksanıza ya. Hep aynı yerde de hep var. Neden yani? Neden? Arkadaşlar yetmez, görüyorsunuz mazotu aşağıdan. Ama belki yeter de burada doldurabilirdik. Ha yirmi dokuz kilometrede dolduramaz. Doldurmazsın be.
Çok derin ki kimse onu silemez. Allah'tan kork, sevmekten kork, başka çarem yok. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur. Karşıma bir daha çıkma sakın. Bence bu asrın hatası olur. Kendime başka bir aşk bulurum. Sen beni hiç sevmesen de olur.
Düz devam edin.
Evet arkadaşlar, burada bitiriyoruz. Hemen dönelim. Şuradan direkt girelim arkadaşlar.
Varış noktasına ulaştınız.
Yavaş yavaş hızlı girdik. Çok hızlı girdik. Gerçekten. Şimdi sesi kıstık. Bir dakika, bir dakika abi. Bir dakika ya, ne yapıyorsun ya? Allah Allah. Sinirlendik. Gene sinirlendik abi ya. Relax bus. İşte görüyorsunuz yazıyor. <laughs> Prime Express. Bu, bu bak bu bir dakika ya, bir şey anlatıyorum. Bu Prime Express mi? Sen adamsın abi. Çok güzel ad koymuşsun gerçekten ama biraz şey şeyin var senin. Siz söyleyin arkadaşlar ama ben söylemiyorum bunu. Evet arkadaşlar, bu videonun da sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Görüşmek üzere. Kazandığımız para bin altı yüz kırk sekiz lira. Görüşürüz arkadaşlar.